Cumhuriyet yeni doğmuştu. Devlet yükselmeye, kaynaklarıyla gelişim basamaklarını tırmanmaya çalışıyordu. Ve bu medeni, görgülü, yeni cumhuriyet için çalışan, o basamakları çıkma hayalini kuran ve zengin bir Türk ailesi olan İparlarla gerçeğe dönüştü. Bu zenginleşen aile şehri, modayı, hatta hayal kurma biçimimizi bile değiştirdiler. Köşkleriyle, davetleriyle, aşklarından intiharlarına kadar her şeyleri bir haber, her adımları bir olaydı. Ama hiçbir masal sonsuza dek sürmez. Ve bazı masallar en parlak yerinde karanlığa döner. Yeni Cumhuriyet'in en önemli ailesi İparlar 30 yıla damgasını vurmuştu. Mehmet Hayri İpar, Mudanyalı bir öğretmen subaydı. Yeni kurulan Cumhuriyet'in Türk zengini yaratma gayretinin ürünü oldu. Çevresinde Atatürk'ün müteahhiti olarak tanındı. Boğaziçi'nden Büyükada'ya kadar sayısız mülk edindi. Fakat İkinci Dünya Savaşı yıllarının ABD'de geçiren aile için 27 Mayıs 1960 dönüm noktası oldu. Masal gibi denir ya, İparların hayatı gerçekten masal gibiydi. Her yaptıkları olay oluyordu. Köşkleri, yalıları, kotraları, burada verdikleri davetler, aşkları o gün için büyük haber değeri taşıyordu. O yüzden de bugün magazin adını verdiğimiz gazetelerin cemiyet sayfaları İparlarla dolup taşıyordu. Bu durum 10 yıllar boyunca devam etti. 1930'lu, 40'lı, 50'li hatta 60'lı yıllara onlar damgasını vurmuştu. İstanbul Sosyetesi dendiğinde ilk akla gelen isimlerdi. Sonradan görme bir halleri de hiç olmadı. Devletin Türk zengini yaratma düşüncesinin ürünüydü İparlar. Bu büyük servetin göz kamaştırıcı hayatın oluşmasında şüphesiz siyasi yakınlıklar, kullanılan nüfuzlar çok önemliydi. Ama İparlar servetlerini içlerine sindirmesini bilmişti. Zenginliği asalete, görgüye, modern düşünceye dönüştürmüşlerdi. Bugün ailenin birinci kuşaktan yaşayan hiçbir ferdi yok. Yaşı 60'ı geçenlerin sevgi ve saygıyla hatırladıkları İparlar günümüze kadar ulaşmasını iflaslar, intiharlar, aile içi kavgalar ve çeşit çeşit felaketler engelledi. Bütün bunlara rağmen Çengelköy'den Çifte Havuzlara, Emirgan'dan Büyükada'ya kadar kıyılara dizilmiş, artık onlara ait olmasa da bir dönemin şatafatlı yaşamına tanıklık etmiş köşkler, yalılar var oldukça her zaman İparlar anılacak.